Merhaba arkadaşlar, Yap Yap kanalına hoş geldiniz. Bu resmi Mediakraft'tan kim çizdi diyoruz. Fakat bu sefer enteresan bir şey var çünkü bunlar hikayeli.
Aynen öyle.
Oo.
Zaten normalde çok iyi çiziyorduk, bir de üzerine hikaye koyduk ki tam cümbüş olsun diye.
Vay. Of.
Mesela örnek vereyim birkaç tanesini. Yangın söndürürken suyu biten itfaiye, şarkı söylerken detone olan adam gibi hikayelerimiz var. Bakalım bunu kimin çizdiğini bulabilecek miyiz efendim?
O duyguyu nasıl verdi acaba? Yüzdeki.
Ben kucağıma aldım. Ben de bilmiyorum.
Hadi bakalım.
Kendi çizdiğimi sadece biliyorum. Bu arada 7 tane resim var. Burada 6 kişiyiz. Bir kişi 2 tane çizdi ki en sona gelince hemen kim olduğunu anlamayalım diye.
Vay. Vay.
Vay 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 vay.
Çakal Ostin. Ersan abi çakallık yapmış, iyi de yapmış. Başlayalım. İlk olayımız yangın söndürürken suyu biten itfaiye. Bir kardeşimiz böyle bir şey çizmiş.
Bir bakalım mı bize?
Öyle. Bakalım.
Suyu hayal etmiş herhalde.
Yani şurada su bitmiş bak, şurada su
Ben buldum bunu.
Ha su.
bit.
Şurada
Ha su yok.
Ya
vana.
Ha
Egzoz gibi duruyor da
yazık ya.
bak ben anlamadım, su bitmiş.
o. Sanki egzozundan yağ kaçırıyormuş gibi duruyor ama.
Bir de şoföre bakar mısınız ya? Bu ne ya?
Şoför de minimalist bir yaklaşım var.
<laughs>
Bu arada eller çok küçük şöyle. Bu Noel Baba çizmiş oğlum.
El yok ki.
İtfaiye şey çizmiş, Noel Baba bu bildiğin.
Noel.
Ha?
<laughs> Aynen. Noel dayı vardı bir ara.
Noel itfaiye.
Aynı onun.
Ya ben bunu birine benzettim şeyi.
Çizgisini mi?
Evet.
Evet.
Bakalım.
Dur bir saniye.
Hazır mısınız?
Ben
Evet.
Dur.
hazırım.
Hadi.
Ha, evet.
Nazırız.
3, 2, 1, döndür. Tuğçe diyen var. Tamer, ben Tamer. Evet. 2 Tamer, 2 Tuğçe.
Bence Tamer.
Fırat.
Fırat Serdar. Sen misin?
Benim.
Ha sensin.
<laughs>
Oo.
Ben Tuğçe'nin
Yüzünden anladım lan.
Beklemiyordum hiç.
Ben yüzünü anlamadım, yüzünü görmedim. Astronot vardı ya, meşhur astronot.
evet. Aynen.
Ha.
Onun itfaiyeci olmuştu zaten bu.
Astronotlar ben orada şu var ya şu patik var ya şu patik.
Hatta astronotu şu an bir yanına koyalım. Yanına koyalım astronotu da.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Ayakkabı çizemiyorum. Ne yapayım ya?
Doğru. Tam astronot ya.
Evet.
Astronotun itfaiye versiyonu olmuş.
Aynen. Doğru.
Yalnız bak, inanılmaz bir oyunculuktan gelen bir gözlem yeteneği var. Serdar'ı bilmiyorum nereden gelmiş.
Evet.
<laughs>
Oyunculuktan gelen gözlem var. Evet Tuğçe'cim al bunu eve götür o zaman.
Yani Tuğçe'nin adam kadın de şunu saçı uzatır.
Bir C'den.
Şuna belki bir topuk koy. Yo,
Hayır.
Bu
bunda da topuk var.
Mükemmel.
kadın değil mi zaten?
Devam ediyorum.
Hayır.
Kısa
Devam devam.
Al eve Selçuk'a götür bunu.
saçlı kadın.
Hadi devam.
Tamamdır. Aldım.
Eve götürdü. <laughs>
Şarkı söylerken detone olan adam.
Oo, bunu çok merak ediyorum ben.
Evet, bu
Bakayım.
Evet, yüzdeki.
arkadaşımız dikine çizmiş.
Şey gibi mi? Bir tek var.
Gibi.
Aynen onun gibi herhalde.
Döndüreyim mi biraz?
Ben burada ayıptır söylemesi kusan bir insan görüyorum.
Bu ne yapmış
Ne ya?
Ha, şarkı söylüyor, ağlıyor bir
ya?
Seyircinin üzerine kusuyor.
yerleri.
<laughs> Bu ağlıyor.
Ama insan...
Buradaki ağlıyor, ağlıyor bak bu.
Yalnız sanatçıdaki insan figürü çok değişikmiş.
Bir şey söyleyeceğim.
Değil mi? Böyle
Ben bunu
En az
Seninkini de gördük.
geniş.
8000 yıllık, en az.
Ne?
tahmin ettim ben bunu.
<laughs> Alındı birden.
<laughs> Seninkini de gördük acaba.
Alındı, alındı.
Ben
Ya.
Alındı.
Ya yapmayacaksın böyle şeyler.
Alper biraz alındı.
3.
Alper.
2
Alınmadım. Ne alakası var ya?
Tamam hadi hadi.
Alınmadım canım. Ne alakası var?
3 2 1.
Ben resmi yapanı savunuyorum.
Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Ben söylemeseydi de Alper diyecektim.
Ben diyecektim çünkü
Ben de diyecektim.
Yemin yemin.
burada ince bir mizah var. Bak şu ağlama şeyini gördüm dedim bu Alper'in troll şakacı kişi, Vine'cı kişi dedim buraya yazmış.
Vancı kişiliğim.
Şu saçı da alırım ben. Şu saçı da alırım.
Saçları.
Vay.
Bak mikrofon birebir görüyorsun. Notalar.
Evet.
Evet.
Vallahi var.
Kulaklarını kapatıyorlar insanlar.
Mikrofon mu?
Süpersin.
Orağa benziyor daha çok.
<laughs> Şimdi bir şey diyecekmişim.
Ben valla derdim Alper diye ya. Alper,
Ben...
Çok iyi.
seni tebrik ediyoruz.
Peki.
Gerçekten postmodern yaklaşım inanılmaz
Aynen.
Çok sağ olun.
bir çizim olmuş.
Çok
Al bunu
Sen de bunu.
teşekkürler.
mağara resmini yap. Gider yani mağara duvarında mağara resmi diye yer yani.
Diyorsun.
Şimdi devam ediyoruz. Balık avlarken kayıktan düşen balıkçı.
Of.
Kayıktan düşmemiş.
Düşüyormuş. Ha, biri düşmüş. İkincisi düşmüş.
Bak.
Bak bu çizgiler bana kendimi hatırlattı.
<laughs>
Ya bu güneş ne yıllardır böyle bizde ya. Değil mi?
Değil mi?
Hep böyle öğrendik yani.
Evet.
Yuvarlak, çizgi çizgi.
Ben bir söyleyeceğim mi?
Bir de dağ vardır.
Yani kim bilmiyorum ama Fırat bu kadar düzgün insan çizemez abi. Bu Fırat olamaz bence.
Bence de çizemez.
Tamam anladık.
3, 2, 1.
Tamer ya net.
Tamer diyoruz ya.
Tamer'dir bu.
Tabii canım Tamer.
Aa, ben savundum ama başkasının resmini savunamaz mıyım?
Serdar.
Kim?
Ben değilim.
Melih'ciğim teşekkür ederim kardeşim.
Hadi canım.
Hadi be!
Kendimi ilerletiyorum yavaş yavaş. <laughs>
Vallahi şaşırdım.
Nasıl?
Bak resme baktım, kim olamaz dedim,
Müthiş.
Bak içi görünen vazoyu hatırla.
o çık.
Bu da içi görünen kayık.
İçi görünen insan, içi dışı bir.
Evet, içi görünen insan.
Aynen.
Ama Fırat yine kendine rağmen, kendine göre iyi çizmişsin ya.
Minimalizmin şeyi dibi.
Bu arada iki kişi değiller kardeşim.
Dibi.
Bu adam düşüyor.
Evet, hareket
He
Balık büyük balık.
vermiş adam burada, göremiyorsunuz siz bunu.
bu sonrası. Burası flashback.
Bu martı gibi görünebilir, hormonlu martı gibi ama bu balık bunu tutarken düşüyor aşağı arkaya.
Bu düşmüş hali değil mi? Bu sonrası.
Bu sonrası.
Yüzüyor işte.
Gidiyor ya.
Mükemmel.
Bu arada Tuğçe'cim kuşmuş çizseydim iyice benim olduğum anlaşılacaktı.
Ama bak.
Güneşten yırtayım dedim yani.
Evet doğru. Bir tane M
Mükemmel.
Bak
yapardın vardı.
Mükemmel.
savundum, herkes bana geldi.
Buyurun devam edelim o zaman.
<laughs>
Siz de bunu eve götürün.
Evet.
Biz de
Devam ediyoruz.
Ne götüreceğim ya?
balık tuttuk biz de.
Çoluk çocuğum görecek, tansiyon düşecek.
Kopya çekerken yakalanan öğrenci.
Bu konseptleri biraz daha zorlasaymışsınız.
<laughs> Değil mi?
Aynen. Bayağı bir hikaye anlatıyor.
Ay, ben de bunu biliyorum ya. Ben de bunu biliyorum.
Ha.
Öğretmen bayağı kötü bakmış.
Aa.
Ha.
Bak bu saçlar vardı önceki şeyde.
Bak bu belli.
O da bir çizgisi, gözler falan belli.
Bence de evet. Bak bu gerçekten ben onu anladım yani.
İçindeki siniri
Yalnız
Kesin.
yansıtmış.
Evet.
Kesin var.
Öyle.
Dikilmiş saçlar.
masa çok ilginç değil mi?
Öyle. İçindeki karanlığı yansıtmış buraya biri.
Aynen. Gözler patlak patlak.
Dayanamıyor, dayanamıyor.
Ha?
Yansıtmadan dayanamıyor.
Aynen.
Dur.
Haydi.
Artık birbirimizi tanıyoruz çizgisinden ya.
Bir saniye, bir saniye.
Bunu seviyorum ya. Evet. 3, 2, 1.
Ben tam
Belli belli.
Net belli ya.
Evet Serdar ya.
Bir tek sen daha tanıyamadın adamı.
tanıyamadım, evet.
Abi adam içindeki karanlığı böyle bir yerlere bak şuna yansıtıyor ya şu öfke, bak.
Yansıtıyor ya. <laughs>
Her an deneydi.
Gözler kırmızı.
Serdar, Serdar.
Dudakta hem kırmızı hem siyah var mesela.
Acayip bir şey ya.
Bir sinirli.
Evet güzel ama iyi yapmış harbiden ha.
Bir şey söyleyeceğim. Çocukluğuna dönelim mi bu fotoğrafla? Bununla, resimle.
Yok ya, dönmeyelim. Benimki karışık biraz.
<laughs> Tekrar çıkamaz mıyız oradan?
<laughs> Benimki karışık, dönmeyelim.
Tamam, güzel. Hepimiz bildik. Mükemmeliz bence.
Güzel ama ya bak. Bunlar yakalanmışlar. Bu yakalamış.
Yani olayı net anlatmışsın.
Kızıyor, korkunç.
Mükemmel.
Yakalanmışlar.
Evet yani bir şey söyleyeceğim.
Hoca da kel yalnız, dikkat ettin mi?
Diğer resim başlamadan önce bir notum var. Bunu söylemek istiyorum gerçekten. Hepimiz insan gibi kağıda çizdik değil mi? Ya bunda zorlanmadık. Ya buna zorlanmadık.
Evet.
Bir arkadaşımız bildiğin kartona çizmiş.
Kalıcı olmak istemiş.
Oha!
Bildiğin kartona çizmiş yani gördüğün gibi.
Belli belli.
Oha ya.
<laughs> Hani resme bakmadan
Bunun da çizgileri belli.
Hayır ama hiç mi görmüyorsun ya?
Bunun da çizgileri belli.
Ha?
Evet ya.
Evet. Yani.
Bunun da çizgisi belli.
Ama bunun işte
Aynen. Bunun başlığı neydi?
Ha
Bu güzel
Hikaye.
çok özür dilerim.
Neydi bu?
çizmiş ya bence bu.
Ben zaten
Ben çünkü bir şey...
Hikayesi ne?
kartona kim çizdi deyince anlarsınız diye söylemedim.
Evet. Yok, ben benzetemedim.
<laughs> Söyleyeyim. Hayvan bahçesinden kaçan aslan.
Evet.
Süper.
Çok iyi.
Evet. Hazır mıyız?
Net ya.
bir saniye, ben tam emin olamadım ama.
Bak ağaç ama mükemmel. İçe doğru büyümüş böyle.
O vardı bak, ben onu bıraktım.
Yok yok, çizgiler güzel ya. Bir sanat şeyi var yani.
Çok güzel yani.
Hadi 3, 2, 1.
2, 1.
Tamer değil mi?
Tamer.
Full çeker miyiz ya?
Tamer, Tamer.
<laughs> Full
Tamer ya.
Bence Alper'in bu ya.
çeker miyiz dedim ama.
Tamer.
Bildik.
Tamer değil mi bu?
Melih.
He?
Maymunun çizgisi aslanda da var.
<laughs> Ya aslan ayak izleri ağacın yanına kaçıyor duruyor bak.
Geçenki gibi.
Bir şeyler
Onlarda hiçbir sıkıntı yok.
Karton.
anlatmaya çalıştım.
Karton.
Kartonu ne yapacağız kartonu?
Ya ben de diyorum yarısını da fark ettim de diyorum ne güzel çiziliyor ya. Aslında karton çizmek daha mantıklı.
Ama bak aslan çok şey değil mi?
Pahalı oğlum.
Çok güzel olmamış mı?
Güzel.
Güzel
Evet, çok
Evet, aslan bayağı iyi.
abi, Tamer maymunu da böyle güzel çizmişti geçenlerde.
Ya
Gorili falan.
Abi Google'dan baka baka yapıyordur bu ya, sanmıyorum.
biraz kopya çekiyorum.
<laughs>
Yap desen yapamaz şu an yani.
Yaparım yaparım. Benim çizgim bu benim.
Yap.
Ne yazıyorsun burada?
Allah için aynısından bir tane çizsene.
Aslan nasıl çizdiğini mi yapıyorsun?
Bak Tamer aynısından bir tane çizsene bakmadan.
<laughs> Hayır.
Ay.
Yapmıyor. <laughs>
Yok yapmam, şu an yapmam da uzun süre benim sanatım uzun. Bazen bir çizik atıyorum, 2 gün çizmiyorum üzerine.
Ama bu da başarı. Ben bakar.
O tripler vardır ya.
<laughs> Aynen bak.
Oğlum ben bakarak da çizemiyorum.
Mesela bak şu ağacı
Yani.
Ben de öyle.
çizerken 3 gün düşündüm ben.
Hep baktım itfaiye diye
Evet evet, belli zaten.
Evet.
baktım.
Düşünülmüş.
Toparlayalım geçelim. Tamer'i tebrik ediyoruz. Mükemmel kartonuyla bunu veremeyeceğim çünkü resim defterimiz olduğu için.
Defter. <laughs>
<laughs>
Yalan söylerken burnu büyüyen Pinokyo.
Pinokyo.
Evet, müthiş.
Ne yazmış? Ben Cinderella.
Cinderella.
Ben Cinderella.
Mükemmel.
Yani
Çok iyi.
Bence burada biri
Mükemmel.
Pinokyo'yuma gönderme yapmış.
Trollemiş.
yanıltma yapmış bak.
Evet.
Evet.
Hedef şaşırtmaca yapmış ama
Evet.
Ben biliyorum.
ben yemem.
Yazısı da çok güzelmiş.
<laughs> Yazısı da çok güzel.
Evet.
Konuşma baloncuğunda çizgi.
Güzelmiş.
<laughs> Cinderella.
Bak ben bunun kim olduğunu biliyorum. Nereden bildiğimi de söyleyeceğim.
Söyle. Şimdi söyle ki.
Evet, ağızdan değil mi?
Ağızdan bileceğim.
Ben de
Aynen.
Evet.
ağızdan bir tahminim var.
Ağız kendine vermiş.
Ben baloncuktan biliyorum.
Hmm.
Baloncuk da var onda, doğru.
Var.
Balon.
Ağızdan çok belli, gözlerden.
3, 2,
Evet.
2, 1.
1.
Melih mi?
Aynen.
Melih de Melih diyorsa
Melih kendini
Aynen.
<laughs> zaten belli yani.
<laughs> Aynen.
Bak şu ağız yapısı, diş aynı. Tamam.
Vay be
Aynen.
Ne kadar kardeşim kötü yapmaya çalışsan da başaramıyorsun ya.
kardeşim. Abi kötü yapmaya çalışmıyorum işin kötüsü.
Niye ki
Bu
Çalışmışsın ya.
kötü?
yani.
Vallahi bu kalemlerle bu kadar oluyor.
Ha.
Vallahi.
Pastel boya çok zarar.
Evet devam ediyorum tamam.
Yok bu sefer Google'dan aratamamış o yüzden.
Yoksa ben çok iyi yapardım.
Hızlıca çizmiş.
Oo, Google'da aratanlara bakalım şimdi kim var Google'da aratanlara.
Oha.
Oha, bu sanat
Evet.
Bu evet.
eseri olmuş lan baya.
Bu bayağı Google'da aratmış değil mi?
Yani bu
Bu ne?
Evet.
Ne bu
Bu ne?
Şimdi YouTube izlerken internetin gitmesi isimdeki epik çalışma.
ne?
He. Anladım.
Bu bayağı başarılı olmuş ya.
Ha?
Evet.
Bakıyorum. Melih kadar başarılı çizen aramızda kim var?
Kimse yok.
Yok yani.
Yok aynen.
Bu da başarılı.
Ha, ya da bakarak çizen kim var öyle.
Tamam. 3, 2, 1.
Ya
Hadi hadi Melih kopya verdi, ben çevirdim.
Ben bilmiyorum ki.
Bu şey değil mi ya? Adam zaten.
Sadece tahmin ediyorum.
Troll adamı ya.
Troll face, troll face.
Troll face değil mi?
Sinirlenen bir adam galiba.
Ben çevirdim.
<laughs> 3.
Ben de çevirdim ya.
Ben de çeviriyorum. Hep Alper mi diyorsun sen?
Ya hayır, iki kere dedim. <laughs>
Ben değilim abi.
Kim?
Sen değil misin bu?
Kim?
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 Tamer sensin.
Yo, ben de değilim.
İyi, kim o zaman?
Aa, ne oldu? <laughs> Kim o zaman bakınıyorlar?
Sen misin?
Benim.
Abi çok iyi çizmişsin
Oha
Ama ben bunun
ya.
bayağı çizmişsin lan.
hikayesini yalnız YouTube değil, bana internet diye söyledi Ersan abi ya. İnternete gitmiş diye söyledi. İnternet deyince de internete.
Abi şey yazıyor. YouTube izlerken
Tamam, internet gitti işte.
Ha.
internete gitmesi. Sen YouTube
Ha.
Oğlum bayağı iyi olmuş yalnız
ya boş ver.
Ben YouTube falan da çizerdim buralara.
bu.
O zaman Tamer'i tebrik ederiz. Gerçekten mükemmel
Bence de ya.
Vay be.
çizmiş.
Mükemmeldi.
Bunu biz
Mükemmel.
Her geçen hafta
Helal olsun.
Ama çok bilinen bir resim ki bu.
genişliyor.
Bilinen bir resim de abi ya. Her bilinen resim size.
ofisimizin kapısına bunu asmak istiyorum ben ya.
Mona Lisa çizelim o zaman.
Al bunu, bak bunu çizersin.
Aa! Vay evet. Kanka. Ha?
Ha, aynen kankam bak.
Al tam yere yapıştır bunu ya.
Ama o troll, bu sinirli.
Al tam yere yapıştır. Ha?
Bu başka bir adam. Aynı adam değiller bunlar.
O da troll de o sinirlenen troll. Bu eğlenen.
Evet. Bu eğleniyor.
Evet arkadaşlar, bugün biz hikayeleri çizmeye çalıştık. Bizden bu kadar oldu.
Birbirimizi tanımışız aslında genel anlamda.
Bence de.
Kesinlikle çok iyi tanımışız ya.
Çizgilerimizi falan.
Ay.
Kesinlikle öyle. Bu arada arkadaşlar şu an ekranda görüyorsunuz, Tamer'le birlikte kafa topu oynadık. Kazandım. Çok da iyi kazandım.
Vay.
Ne?
Ha?
<laughs> İzle, tıklayın izleyin
Evet.
<laughs> Ha ben yanlış hatırlıyor olabilirim.
arkadaşlar, göreceksiniz. Acaba hangisini? <laughs>
Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.